Evet, kaldır kafanı. Ne güzel konuşuyor.
Çünkü seninle dışarıda konuşamadığım için,
Bak bugün çok güzel
Ya ben
engel oldukları
konuşuyor.
seninle bak ben seninle evlendim, altı ay anamın yanında kaldım.
için.
Altı aydan sonra ayrıldım. Dört sene sonra evi açtım ben. Orada da durmadım. Antalya'ya gittik, orada da durmadım. E daha ne olacak?
Ali niye dört sefer ev açtınız siz anlamadım kardeşim. Neden?
Yapamadık abla yine. Ev sahibiler şey yaptı, iş yerinden tartıştık.
Hayır. Abla iş yerinden atmadılar. Kendi gidip tekrar çalıştı.
Ya ilk çalışsın ya neden çıkardılar? O da onu söyle. Hadi.
Karakolluk olduk ama abla benim yüzümden değil abla.
Ha bak o diye başladım. Kekelemeye başladın. Ne oldu?
Benim yüzümden değil. Sen bana eşim diye sahip çıkmadın. Sürekli üçüncü kişileri arkana aldın.
Hı. O zaman üçüncü kişi, üçüncü kişi yoktu ki.
Hayır vardı.
İlk başta, ilk başta, ilk başta.
Ar- arkadaşlarını arkana aldın. Sürekli telefonda onlarla konuştun. Sürekli sana şey, kötü
Hı.
E sen de anasını istemiyorsun, arkadaşlarını istemiyorsun.
şeyler dediler.
Ne yap, nasıl olacak?
Abla hiç bana sahip çıkmadı ki.
O zaman niye istiyorsun ya şu adamı?
Namkörsün sen ya. Sen vallahi namkörsün sen.
Sahip çıksaydın şimdi çıkardın yuvamızı.
Sen namkörsün. Sen namkörsün.
Abla baş...
Ben başka bir şey demiyorum sana.
Abla... Abla başka bir, bir ay yanında kalıp kaldığı kişiye sahip çıkıyor şu an.
Ha.
Sürekli abla benim hakkımda neler konuşuyor.
Allah Allah.
Bütün bu söylediklerini kabul ediyorum. Ama deminden beri de bir şey söylüyorum. Hala bu adamı niye istiyorsun?
Yok abla önceleri aslında hani bu şekilde bir şeyler yaşamıştık ama
Yani sen bu işin düzeleceğine inanıyor musun?
abla o şey Kocaeli'ye gittikten sonra çok değişti.
E tamam değişti işte, isteme artık. O artık senin eski Ali'nin değil belli ki. Niye istiyorsun? Düzelmez.
Ya abla diyorum ben yine, ben yine diyorum tamam bırak beni.
Evet.
Kendin de bir yuva kur diyorum.
Bırakmayacağım.
Doğru. Söylüyorsun.
Saygı duyuyorum yine bir şey demiyor.
Abla dün üçe kadar niye uyumadığını biliyorum. Çünkü içi yandığı için o yüzden şey yaptı.
Kafanı kaldır Ayşe'cim.
Özür,
Bugün hep kafan...
Hı.
özür, abla özür dilemişti ya biraz önce.
Heh. Heh.
Abla ilk benden özür dileyecekti.
Bütün kadınlardan diledi adam özrünü.
İlk benden özür dileyecekti abla.
<laughs> Bu V T R hazırlamışlar. Sosyal medyadan. Öyle mi? Yıl iki bin otuz sekiz Ayşe Ali'yi bekliyor. <laughs> Ver bakayım, tövbe ya Rabbim tövbe.
Ses verin.
Ben bunu gördüm, Ali'yi yaşlandırmamışlar ama Ali'mi. Bir de Ali'min yaşlılık halini görseydik.
Hayır.
Yaşlılık haliyle nasıl olacak yani nasıl bir şekil alacak bilmiyoruz.
Hayır, hayır. E, şeyi, konuyu anladın mı sen?
Anladım abla, hani ben...
Bekleyen Ali değil sensin ya.
Olsun abla, yine buradan sosyal medyadaki paylaşım yapan kişilere sesleniyorum. Bir de Ali'min yaşlılık halini yapsınlar, bir de Ali'min yaşlılık halini görelim.
Yıl. Sosyal medyada bunu kim yaptıysa kutluyorum. Ee, ya bütün zaten emeği sosyal medyada e, bayağı e, başarılı ve bu işe emek veren kardeşlerimiz var.
Kim dedi abla? Ayşe abla sen mi dedin fazla yaşlanmamış diye?
Hı hı. Konu nereden
Ayşe.
Vallahi sen abla doğru söylüyorsun.
nereye geçti abla?
iki bin yirmi üç yılındayız hemen hemen.
Konu nereden nereye geçti bak.
Ayşe.
Yok abi siz beni güldürdünüz hepiniz. Allah'ım hiçbirinizi ağlatmasın inşallah abla. Hepiniz gülün, hiç ağlamayın
Şimdi yıl
Ee,
inşallah.
iki bin otuz sekizdeki sunucuyu bilemiyorum.
Yok abla, Allah gecinden versin, Allah korusun abla.
Ben, ben ölüyorum falan demedim canım.
Tahtada yok ki vurayım, masaya vuracağım. Cama vuracağım, Allah korusun.
Ben gerçi Benjamin Button gibiyim. Geri geri gidiyorum da. Ayşe, Ayşe iki bin otuz sekizde hala Ali'yi bekliyor. Ali başkasıyla evlenmiş, torun tosun sahibi olmuş, torunları olmuş.
Evlenmeyecek, hayır abla. Abla o kadar da değil abla, iki bin yirmi üç yılındayız, iki bin otuz sekiz daha fazla on beş yıl abla, o kadar da alim seksen yaşına girmeyecek, torun dedin ya abla.
Hayır hayır, Mustafa büyüyecek, evlenecek. Mustafa büyüyecek.
Abla, abla büyüyecek de o...
Bak bu çocuğu mocuğunu unuttu.
Abla, abla da oğlumuzun abla yani ço evlenme yaşı gelmeyecek abla o zamana kadar.
Kimin?
Abla Ali o kadar da yaşlanmayacak yani.
Mustafa şu an kaç yaşında?
yedi yaşında abla.
E tamam, tam evlilik yaşına gelecek.
yirmi iki, abla, abla askere gidecek ama yirmi iki ama erkenden evlendirmem oğlumuzu.
Askere gidecek. Bak şu velayeti ver, adamla aranı iyi tut, bak çocuğunun askerliği gelecek.
Yok abla. Abla ben zaten Alim çocuklarımızı bana versin, şans versin. İnşallah abla kendimi de düzelteceğim, iş bulup çalışacağım. seksen beş milyon önünde söz veriyorum, Alim'i tahrik etmeyeceğim. İyi davranacağım. Şey, oğlumuza sünnet düğünü yapacağım abla. Konya pilavı yedireceğim inşallah hepinize.
Hmm.
Abla sabah pilav yiyeceğiz inşallah, akşama da oynamalı düğün yapacağım Allah'ın izniyle.
Hmm.
Oğlumuza inşallah.
Ali'nin Ali'nin olmayınca yap bakalım.
Hayaller.
Yapabiliyorsun.
Abla Alim'le birlikte inşallah.
Yap. Yaparsın yaparsın bekle. Bekle yaparsın.
İnşallah Allah'ın izniyle. Sen de geleceksin abla inşallah.
Hmm.
İnşallah.
Gele gele.
Buradaki herkes davetli
İnşallah.
Hmm.
inşallah Allah'ın izniyle.
Sen Ali oğlunu, Ali ile oğlunu bulabilirsen bul. Ben ne diyeyim sana? Başka bir şey demiyorum. Çok hayallerle yaşıyorsun. Hı.
Tamam mı? Çok hay çok hayallerle yaşıyorsun.
Kafanı kaldır Ayşe'cim. Bak ne güzel konuşuyorsun. Konuş.
Tamam mı?
Hadi içinden gelenleri söyle.
İnşallah abla ben öyle yapacağım.
Ben bak ben sana yine söylüyorum bak özellikle. Ver şu çocukların velayetini, hafta sonu al. Son kez diyeceğim, bir daha söylemeyeceğim sana.
Vermeyeceğim.
Tamam, eyvallah. Saygı duyuyorum, eyvallah. Başka bir şey demiyorum. Hı.
Özür dilerim ama abla önce o benden özür dilesin.
Hayır.
Ben senden özür dilemem. Ben senden özür dilemem.
Sen adamın annesine öyle kötü bir beddua ettin ki.
Tamam mı? Sen bak, ben buraya çıktım çıkalı daha senin annen, baban, kardeşin hiçbirini ağzıma almadım. Almam da. Ha, bir dakika.
Dedin abla telefona bağlanınca
Tamam, ben bir sefer yaptım. Hadi tamam kabulüm. Ben bir sefer yaptım. Sen? Sen? Tamam ben bir sefer yaptım, kabulüm. İnkar etmiyorum ben yapmadım diye. Tamam yaptım. Yaptım. Ama sen? Hadi. Ona gelince niye susuyor?
ama seninki de rahat durmuyor ama.
Ben yine niye rahat durmuyor?
Benim hakkımda sürekli konuşuyor.
Tabii sen onlara laf söylersen, sen onlara laf söylersen onlar da söyleyeceği belli.
Hayır ben laf söylemiyorum.
Yapma ya. Yapma ya. Öyle mi? Hı. Ben biliyorum seni. Hadi geç geç. Geç sen.
Ben abla bugünden itibaren söz veriyorum abla, Ali'mi tahrik
Bugünden mi?
Hı.
etmeyeceğim.
Bugünden mi? Bugünün özelliği ne alalım?
Abla düşünsün abla, şans istiyorum ben.
Durmuyorsun ki. Yarın yine gelecek. Ali diyecek ki abla bir sor akşam ne yaptı diyecek.
Söz abla. Yok yok abla yapma.
Ben yine mahcup olacağım. Biz yine böyle dilimiz geri kaçacak.
Yok abla yapma. Yapmam abla.
Tamam sana Cuma'ya kadar şey verdi. Mühlet verdi. Cuma.
Ben de abla cumaya kadar şans istiyorum abla.
Ne yapacağın Cuma'ya kadar?
Lütfen düşünsün abla çocuklarımız için. Hiçbir şey yapmayacağım abla, tahrik etmeyeceğim. Konuşsun benimle abla, gitmesin. Abla sana da söz veriyorum. Abla sen başaracaksın ben biliyorum. İnşallah Ali'min gönlünü ben kazanacağım.
Abla.
Abla sen Türk...
Yok ben girmem böyle bir şeye.
Öyle değil. Hani diyor ya, bugün böyle, bugün yapmayacağım diye.
Nasıl yani?
Ha.
Bak şimdi burada tamam diyecek, akşam
Çıktığı an.
Yok abla.
gör bak. Gör bak sen.
Abla yapmayacağım söz.
Ben kalıbımı basarım, sen bak buradan çıkacaksın akşam yine sosyal medyaya gireceksin.
Söz abla Ali'mi, abla Ali'mi.
O hani seni dolduruyorlar ya.
Yok onlar doldurmuyorlar ki.
Dolduruyorlar. Ağlamıyorum.
Abla, abla söz veriyorum kötülemeyeceğim Ali'mi.
Ama sen ha, sen yapıyorsun. Oraya buraya çıkıyorsun. Ee, ağlıyorsun tamam. Ben yapmıyorum onu.
Söz abla kötülemeyeceğim Ali'mi. Ama abla kendisinin de dün içi yandı abla.
Var sen ne yaparsan yap.
Hani herkesten özür diledi ya.
Sen ne yaparsan yap.
Üçe kadar abla gölgesi gibi arkasındaydı. Nereye girdi? Giriyorum abla. Hemen damlıyorum oraya. Vallahi abla ekran görüntüsü bile aldım.
Ya işte görüyor musun abla?
Ağlamaklı olmuştu.
Şimdi söz verecek, akşam yine aynısı olacak. Ben biliyorum çünkü.
Yok abla vallahi kötülemeyeceğim. Söz veriyorum.
Hı. Yine girecek yani bak kötülemeyeceğim diyor, yine girecek yani. Ben biliyorum çünkü.
Ama seni takip edeceğim. Gölgen gibi arkandayım. Seni kimseye ezdirmeyeceğim.
Hı.
Sana kötü laf söyleyenin arkasındayım gölgesi gibi.
Abla Ali'me kötü laf söyleyenin arkasındayım.
Hmm. Sen ama herkese söylüyorsun. Beni konuşturtma bak.
Sana kimse bir şey diyemez. Sen çocuklarımın babasın, ilk göz ağrım, çınarımsın, sevdiğimsin, aşkımsın, bir tanemsin.
Ya sen bak. Sen var ya çınarın minarın değilim ben. Senin çınarın baban baban. Ben değilim senin çınarın.
Hayır sen de benim çınarımsın.
Hayır. Ben senin çınarın değil, senin çınarın baban.
Hayır sen de çocuklarımızın çınarısın. İkimizin meyvesi var, doğru değil mi abla?
Geç sen oraya. Sen oraya bir geç.
Abla Alim benim de çınarım.
Geç orayı. Hmm.
Öyleydi.
Yok abla öyle, şimdi de öyle abla, çocuklarımız var.
Sen ellerinle yıktın.
Hmm.
Yok abla yıkmadım. Abla söz veriyorum. Hepinizin yüzünü kara çıkartmayacağım bugünden itibaren.
Hiçbirimizi dinlemedin.
<laughs>
Yapacak yine aynısını yapacak.
Artık ben kızmıyorum.
Yok abla yapmayacağım.
Bak artık artık arkadaşlarım kızıyorlar al. Bak nasıl kızıyorlar sana.
Abla bir de bir şey diyebilir miyim?
Buyurun efendim.
Abla sosyal medyada sürekli bana diyorlar mesela Ayşe şöyle böyle, beni anneliğimle yargılıyorlar. Ya elime bunu diyorum.
Tamam.
Bak hep böyle beddua ediyorsun işte.
İşte görüyor musun abla?
Hep beddua yapma yapma. Senin ağzın ne kadar beddua dolu.
Yok abla beddua değil abla. Beni kınayanın hani başına versin.
Ayşe, Ayşe'cim bak az önce söyledim. Beddua denen şey insanı kurutur. Güzel bir şey değil. Dağlara taşlara der insanlar böyle bir şey duyduğunda. Ne kadar ağzın dolu dolu ya. Çok irite oluyorum ben bile.
Abla zaten şimdi o kelimeyi söyledi.
Çok rahatsız oluyorum ya.
Şimdi o kelimeyi söyledi kendine dönecek o.